Evet sevgili Kanal D izleyicileri, evimizde söylediğimiz ayrıştırma projesi içerisinde çöp olmayan, geri dönmesini istediğimiz ürünleri bu tarzda gördüğünüz konteynerların içerisine bırakıyorsunuz. Büyük ambalaj malzemeleri, karton kutuları, onların içindeki güçlendirici malzemeler burada kendinizin de atabileceği niteliktedir. Cam ürünler bunların içerisinde değerlendirilecek ve belediyemiz tarafından toplanmaya devam edecektir. Şu anda bir çöp ünitinin önündeyiz. Bakalım içine neler atılmış. Gerçekten çöpte mi olmaları gerekiyor yoksa demin baktığımız gibi geri dönüşüm noktalarına mı bırakılmalı? Bir karıştıralım istedik. Sanki bir yumurta kabı var. O epey bir yumurta kabımız var. Halbuki bu geri dönüşüm ünitine gitmeliydi. Burada pet şişelerimiz var. Bunları geri dönüşüme bırakabiliriz. Tabii maalesef elimizin altında bir gübre oluşturma üniti olamadığı için burada yaprak atıklarını görüyoruz. Halbuki bunlar çok rahatlıkla bahçelerimizin arka taraflarında doğanın kendisinin içerisinde geri dönüşümü sağlanabilir. Burada plastik gene kaplar var. Bunların hepsi geri dönüşüme aktarılabilir. Gördüğünüz gibi karton kutular ve onların içerisindeki plastik kaplayan malzemeler var. Naylon malzemeler var. Halbuki karton asla çöp değildir. Kağıt asla çöp değildir. Kağıt geri dönüştürülmeli, yeniden kazanılmalı ve mutlaka kullanılmalıdır.
Çöpe atarken mutlaka düşünün. Hocamız eline aldı mikrofonu. Yani pek çok değerli hocamızla çalıştık ama ilk defa birisini çöpe gönderdik. Ama çok değerli bilgilerle geri döndü bize. Var olun hocam.
<laughs> Evet, sağ olun.
Yani biz ayırıyoruz ayırıyoruz ama sonuçta galiba çöplerin orada gördüğüm kadarıyla hepsi aynı yere gitmiş. Hanımefendi demin söyledi ya, ben farklı poşetler yapıyorum. Çöpçü alıp hepsini aynı yere koyunca akıbet değişmiyor.
Valla esasında semtlerin belli köşelerinde görürsünüz. Bir normal çöp konteynerleri var, bir de geri dönüşüm konteynerleri var. Bazılarında benim önünde durup size gösterdiğim konteynerde hiçbir şey ayırmak zorunda değilsiniz. Yani bunlar çöp değil, geri dönüşsün dedikleriniz ilk noktalar var. Oradan da belediye kendisi ayrıştırmaya gidiyor. Çünkü çok iyi ayıramadığımızı gördük anladığım kadarıyla. Evde de bunu yapıyorsunuz. Mesela siz dediniz ki benden çok meyve atığı çıkıyor. Meyvanın kabuğunu niye soyarsın?
İşte portakalın kabuğunu soyduğun zaman hemen kenara koy. İşte onu hafifçe kaynat, şekere batır. Böyle çok basit bir şekerleme tatlı yaptı.
Ya arada yemek tarifi de verdik ya.
Bir doğal olsun. Evet ama yani hiçbir şey çöp olmasın.
Ya bir kere organiklerin çöp olmaması lazım diyorsun.
Organik olmasın. Benim evimde zaten çöp olmuyor. Biz onları topluyoruz. Hemen toprağa kazdık. Biraz da böyle etrafına taşlar yerleştirdik. İşte organik atıkları atıyoruz. Üstüne birazcık toprak, su.
Toprak bulsak.
Ama
Toprak bulsak çok güzel
Bizim bahçede
hayatımı her...
olacak ama.
balkonda saksı var, ona koysak.
Sen yapma. <laughs> Vazgeçtim. Yapabilenler. Yani evinin önünde bahçe var. Çim ekmiyoruz arkadaşlar. Yani orada böyle bir şey yapabiliriz. Çok kolay. Bir varil yerleştirilebilir. İngiltere'de ben bunu çok gördüm. Bu yani basit minicik yapıyor, yapıyor.
Çatılar dolu çatılar. Millet yer bulamamış, çatıları bahçeye çevirmiş.
Yapıyor, yapıyor. Yani yapamam edemem diye bir şey yok. Yapılabilir. Biz üşeniyoruz. Üşendiğimiz için de çok çöp çıkarıyoruz.
Hocam yani şimdi hani derler ya, kedi bile pisliğini örtüyor. Yani
Tabii.
Tabii.
sonuçta onu doğaya geri kazandırıyor.
Tabii, tabii.
Biz bir kazandırabileceklerimiz var, bir de kazandıramayacaklarımız var.
Evet.
Yani bunları ayırt etmemiz lazım. Önce bizim çöpü kaça ayırmamız lazım?
Bizim çöpü çoka ayırmamız lazım. Yani evet, çoktan kasıt işte
Çoktan kasıt.
1, 2, 3 çok.
organik atıklar, kağıt atıklar, şişeler, yani cam malzemeler, elektronik atıklar, misafirimize var, plastikler, piller, her şeyi her şeyi ayırabiliyorsunuz.
Plastikler.
Mümkün. Çünkü biz bunu bir şey için yapıyoruz. Geleceğimiz için yapıyoruz. Bugünden çocuklarımızın mirasını tüketemeyiz.
Aman ben yapsam olacak mı sanki, ben mi değiştireceğim dünyayı diyorsa bir izleyicimiz.
Diyorsa ekosistem nereye dönüyor sence o zaman?
Ego sistemi.
Ekosisteme dönüyor. Çünkü biz egoistiz. Ekosistemde bir üçgen vardır. Yukarıdan aşağıya doğru sistem gelişir. İşte büyük balık küçük balığı yer, atıkları böcekler yer. Bizim döktüklerimizi gene doğa kendisi dönüştürür, mikroorganizmalar bunu parçalar falan filan. Hayır, biz öyle bu döngüyü bozduk, geldik bu döngünün tepesine oturduk. Ben buraya inşaat yaparım, ben burada yol yaparım, ben burayı endüstri kurarım. Her şeyi mahvettik. Şehir nefes almıyor. Münih'te arkadaşlar, iyi ki burada da İstanbul'da mezarlıklar var. Mezarlıklar olmasa nefes alamayacağız.
Ağaç gördünüz mü bilin ki mezarlık orası.
Yeşil, yeşil kalmadı.
Ne kadar acı bir şey.
Münih'te öyle. İnanın her yerde ağaç var orada.
Şimdi ben size şey söyleyeyim. 91'de ben Viyana Üniversitesi'nde çalışıyordum.
Evet.
Kadın doğum kliniğinde. Biz 6'ya ayırıyorduk çöpümüzü.
Ya.
91, 21 sene önce.
Şimdi 16'yı bir ayırsan bir şey değişmedi diyelim için.
Şimdi hayır, o kadar çok şey çıktı ki ondan sonra çöpün iki tane şey var. Bir tanesi çöpün bize Zararlı olmaması lazım. Yani sizin söylediğiniz mikrop bulaşmaması lazım.
Kesinlikle.
İşte doğaya kötü zehirli maddeler geçmemesi. İkincisi artık o zaman belki çok olmayan ama bugün çöp çok yararlı hale de gelebiliyor. Yani biz bunu geri dönüşümle çok yararlı hale getirebiliyoruz.
Tabii.
Peki o zaman bütün bu etrafımızda gördüğümüz her şeyi bir nizama sokarsak, değil mi?
Kesinlikle.
O zaman çok daha doğru bir iş yapmış olacağız.
Ay madem ki biz dünyayı yönetmek için böyle egoist davranıyoruz, egolarımızı kullanıyoruz ama birazcık da yarın nefes alamayacağımızı, sularımızın kalmayacağını, her şeyin zehirleneceğini, havanın egzozlarla dolacağını, içinde yürünemeyen bir çöp dağının içinde olacağımızı unutmamak zorundayız.